Merhaba canlarım. Döndüm bugün radyoterapiden apartıma geldim. Beraber girelim içeri. Bana bir hediye gelmiş bir takipçimden. O hediyemi göstereceğim sizlere. Hadi gidelim apartıma. Almina Apart, Gümbet. Gerçekten beğendim burayı. Haftaya da burada kalacağım dostlarım. Hoşuma gitti burası. Temiz, güzel. Şöyle. Evet, ben üst katta kalıyorum. Bunlar da ne zaman gelsem yemek yiyorlar. Beni de davet etseler ya. <laughs> Bakalım köpeklerim ne yapacak beni görünce. Tabii ki kuduracaklar. Bu arada dün bana Şengül Yiğit adında çok tatlı bir takipçim çiçek göndermiş. O kadar mutlu oldum ki. Resepsiyon size dedi çiçek geldi. Dedim ki kimden geldi dedim. Ondan sonra Şengül diye bir hanımefendiden dedi. Tanımıyorum ki dedim. Düşündüm düşündüm. Aa dedim, ben YouTube'da dedim buranın adresini verdim dedim. Acaba dedim oradan mı dedim. Numarasını da bırakmış. Kendisini aradım. Çok tatlı böyle çok ince ruhlu. O kadar mutlu oldum ki o çiçeği görünce, bir ev çiçeği canlı. Biliyor tabii çiçekleri sevdiğimi. Evet, tedavide oluyorum ya, hastaya çiçek <laughs> gönderilir misali. Allah razı olsun, çok mutlu etti beni. Şengül Yiğit Hanım kendisi psikolojik danışmanmış, psikologmuş kendisi. Instagram'ını falan verdi. Kendi YouTube sayfası da varmış, yeni açtı. Benim köpekler bağırıyor bu arada. <laughs> O yüzden Şengül Hanım'a da buradan teşekkür etmek istiyorum. Telefonda ettim ama buradan da etmek istiyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok hoşuma gitti. Yani resepsiyon kalkıp adınıza bir çiçek geldi deyince çok mutlu oldum. <laughs> Uzun zamandır almıyordum. Bir hastane odasında almıştım sadece. Yani çok çok mutlu oldum. O yüzden çok sağ ol Şengül Hanım. Teşekkür ederim. Bu arada köpekler kudurdu. Köpekler sesimi duydu. Kudurdu. Evet. Bakalım ne yapmışlar? Odayı dağıtmışlar mı? Geldim kızlarım, bekleyin.
Evet. Girin içeri, girin içeri. Gir içeri, gir. Ha? Tamam. Kudurmayın. Geldim, tamam. Tamam. Tamam dostlarım. Aşklarım. Annesinin kuzuları tamam. Kuduruklar tamam. Tamam kuduruklar. <laughs> Ay. Şu elimdeki torbayı bırakayım. Evet, yoğurt aldım da. Bugün kendime kuskus yapacağım. Canım çekti bayağıdır. Kuskus yiyesim var. Ondan sonra güzel bir kahve yapacağım. Bu arada çiçeğimi göstereyim sizlere. Hemen çiçeğimi göstereyim. Görüyor musunuz? Evet, Şengül Hanım'ın bana yolladığı çiçek. İsmini de söyledi. Bakın unuttum tekrar bu çiçeğin ismini. Bu işte odadaki oksijeni daha çoğaltıyormuş. Şifa oluyormuş, uğur getiriyormuş. Öyle bir şeyler söyledi hanımefendi telefonda bana. O yüzden ismini bilmiyorum ama canlı bir çiçek, güzel bir çiçek. Allah kendisinden razı olsun. Çok sağ olsun. Mutlu etti beni. Öyle. Kuduruklar. Kuduruklar. Baklar nasıl terliyorlar, nasıl titriyorlar, nasıl oy. Çok mu özledin? Hayır, kudurmak yok. Birbirlerini bir kıskanıyorlar, bir kıskanıyorlar, bir bilseniz var ya. Tamam, susun. Şurayı açayım, biraz hava alsın. İçerisi. Evet, şurada oturacağım dostlarım. Şöyle güzel bir kahve yapacağım kendime. Güzel bir kahve içeceğim. Yoruldum. Girdim radyoterapiye. Doktora da sordum. Ha bakın size bir şey anlatacağım. Hani doktora şey soracaktım ya. Hani niye böyle kısa sürdü, bir yerime mi verdiniz falan diye. Hani çocuklar bilemedi ya bana işini. Ay doktor beni dövmekten beter etti. Bir azarladı, bir azarladı. Ya dedim hocam dedim hani iğne şey kan alıyorlardı çünkü daha önceki radyoterapide. Önce bir kanıma bakıyorlardı. Ondan sonra kilomu falan ölçüyorlardı. Öyle kaydımı açıyorlardı. Hatta fotoğrafımı çekiyorlardı. O şekilde veriyorlardı. Burada paldır küldür yatırınca tabii. Ben tabii doktora sorunca doktor dedi ki siz de demek ki dedi çok sinirlendirmişsinizdir de dedi onları dedi ondan durmadan sizin dedi kanını almışlar, iğne batırmışlar. Ne diyorsunuz siz dedim ya, koskoca adama. Koskoca böyle neredeyse 60 küsur yaşında profesör adam koskoca utanmadan benimle dalga geçiyor ya. Ay o kadar sinirlenmişsiniz, ne diyorsunuz dedim ya. Neyi sinirlendirmişim dedim. Ben bugüne kadar kaç kere radyoterapi aldım, hep böyle oluyordu dedim. Ondan sonra böyle beni işte bir yerin dibine sokmadığı kaldı. Berbat bir radyoterapi, Acıbadem, Bodrum Acıbadem Hastanesi berbat bir radyoterapi bölümü var. Berbat bir profesör hocası var. Adı da Armağan. İnan ki hiç memnun değilim. Hiç güvenilir değil. Hani bana doğru dürüst ışın veriyorlar mı vermiyorlar mı onu da bilmiyorum. Düştük bir, bindik bir gemiye, neydi bir laf vardı ya.
Gidiyoruz kıyamete mi ne işte bir laf var, unuttum. O yüzden hiç güvenilir bir hastane değil, onu sizlere söyleyeyim. Bodrum Acıbadem radyoterapiyi kesinlikle tercih etmeyin. Ben artık başlamış bulundum. O yüzden mecburen bitireceğim. Yani hiç güvenmedim. Hiç güvenmedim. Onu size söyleyeyim açık açık. Kuzularım, mutlu oldunuz mu ben gelince? Hı? Sonra şeye gittim. Ortopedi bölümüne gittim. Ortopedi bölümü, benim ayağım çok ağrıyordu yani, ayak bileğim yırtılmıştı ya. Ondan sonra işte zaten çekilmiş MR'ım vardı. Onu verdim. CD verdim. İşte neyse MR'a baktı. O da aynı şeyi söyledi. Dedi ki burada dedi iki yolu var dedi. Ya dedi o bölgeye dedi kortizonlu dedi uyuşturuculu ve kortizonlu karışımlı bir iğne yapacağım dedi. Kortizon vereceğim, o ödemi dağıtacağım dedi. Ödem var orada dedi. Ya da dedi alçıya alacağız onu dedi, dinlendirmen gerekiyor dedi. Üstüne basmaman gerekiyor dedi. Demek ki ben sürekli bunun üstüne basıyorum. Sürekli böyle ayağımı yorduğum için benim bu ayağım böyle geçmedi 2 aydır. İşte ben de kortizonlu iğne yapın dedim. Araba kullanıyorum, o yüzden olmaz dedim. Alçıyı kabul etmedim yani. Kortizonlu iğne yaptırdım. Ortopedi fena değil yani ama yani <laughs> nerede benim İstanbul'umun hastaneleri? Gerçekten İstanbul'umun hastaneleri gibi işte Antalya Akdeniz Tıp Fakültesi, İstanbul Çapa, Cerrahpaşa, güzelim hastanelerim gibi hastane yok. Muğla'da yok yani. Buradaki Bodrum, Acıbadem çok kötü, çok kötü. Ne bir güler yüz var sanki, var ya böyle kahır çekiyorlar işlerini yaparken. İşlerini yaparken kahır çekiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Sevmiyorsan o işi yapma kardeşim ya. Vallahi ben anlamadım gitti. Böyle bir sinir oldum bir doktora. Öyle. Ne yapalım? Şansımıza. Bazen çok iyi doktor çıkıyor. Bazen de böylesi çıkıyor işte. Radyasyon onkoloji doktoru Armağan bir şey bir şey adını soyadını bile düşün ezberlem. Beynim kabul etmedi yani. O kadar hoşlanmadım. O kadar hoşlanmadım. Ya ben kanser hastasıyım. Canım yanıyor zaten. Senin benim kalbimi kırmaya hakkın yok ki yani. Doktorsan doktorluğunu bileceksin yani. Sen güler yüzlü bana açıklama yapacaksın. Benim soru sormaya hakkım var bir hasta olarak. Soru sormaya hakkım var. Sen benimle dalga geçmeyeceksin yani. İşte o yüzden onu Allah'a havale ediyorum. İnşallah doğru dürüst tedavimi yapıyordur. Neyse. Şöyle manzaraya tekrar bir bakalım. Dediğim gibi şimdi güzel bir kahve içeceğim burada dostlarım. Kuzum, zuzum, özlediniz mi beni annesinin kuzuları? Özlediniz mi beni bebişlerim? <laughs> Vallahi ya bunlar olmasa ben ne yaparım? Çok seviyorum. Çok seviyorum. İyi ki varlar. Ne? Hayır. Hayır dedim. Hayır dedim. Ay bu bıdık çok çirkin.
Hayır. <laughs> Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum. Mutlulukla, sağlıkla, huzurla kalın inşallah. İnşallah her gün size video atacağım. Öpüyorum sizi. Yarın da büyük ihtimal Bitez'i gezdim. Bitez videoyu çektim. Bitez'i atacağım sizlere. Atacağım. Sürekli video atacağım. Öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.